Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Parazitcraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce geçen videoya 8000 like atmışsınız. Bu videoda hepinizden 5000 like yine. Bakın 5000 like. 5000 like üstü bekliyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Evet. Artık o kapıdan girişi mirişi çekmeyeceğim. Çok dramatik oluyor ya. <laughs> Hiç gerek yok. Direkt böyle oturacağım kameranın karşısına anlatacağım. Neyse. En son tünelleri temizlemeye niyetim vardı. Evet, ondan önce de destek lazımdı. Neyse, ben anlatayım şimdi hemen size. Destek isteyen bir alışveriş merkezi ya da spor merkezi gibi bir yerde. Oraya gittiğimde zaten siz kamera kayıtlarından gördünüz. İçerisi parazitlerle doluydu. Ve bunların sayısı her geçen gün daha da artıyor. Nereye gidersem bu miktar daha da yükseliyor. Sonunda kafama bir plan esti. Bu virüsün kaynağını temizlemekten başka çarem yoktu. Tek başıma da halledemezdim. <sighs> Evde bulduğumuz köpeği alayım dedim. Onunla beraber tünele indik. Neyse. Bunun devamını yine size ben kayıtlarla göstereyim. Kaseti takalım. İyi seyirler. Köpecik hazır mısın? Bak bugün seni eğitime gidiyoruz, tamam mı? Sen bugün benimle geliyorsun. Tünelleri tek başıma temizleyemem yani, kusura bakma. Sen beni takip et, tamam mı? Aynen. Sen millete saldıracaksın, tamam mı canım? Sen beni takip ediyorsun ama. Şimdi tünelleri temizlemek için tek yolum şu: etrafı ışıklandırmak. Yoksa bunlar karanlıktan löp löp bizim oraya gelecektir yani takip edip. Bu kadar meşale yeter gibime geliyor. Keskin nişan tüfeğim var. Taramalı tüfeğim var. Hazır mısın? Çantaya ihtiyacım yok. Gel bakalım. Gel gel. Gel, korkma. Sen niye gelmiyorsun? Ha, bir de dur. Seni biraz ben avcı yapayım. Bir de hızlı hareket et. Tamamdır. Gel bakalım. Aa, sen kocaman olmuşsun. Doğru, sen buradan nasıl geçeceksin? Ben daha önce seni kapıyı kırıp geçirmiştim, doğru. <laughs> Ya oğlum sen benden de irisin yani, kusura bakma. Geç bakalım dışarı. Hop gel bakalım. Buradan aşağı iniyoruz ha bak. Burayı kapattım. Çok sıkıntılı mekan bunlar. Şakaya gelmez yani. Ama tek başıma da halledemem. Ya sen kemiği takip ediyorsun peki. Gel bakalım aşağı. Evet hop, dikkat et, sakin. Ben geçen sefer burayı biraz temizledim. Ama tabii hepsini temizleyemedim. Hazır mısın? Hadi başlayalım temizlemeye buraları. Bak bu sıkışmış burada. Burada mutasyon geçirmiş bu. Gel gel, şanslıyız bu sefer. Buraları iyice bir ışıklandıralım da daha fazla burada üreyemesinler. Gel desin gel. Ya kusura bakma, sensiz yapabileceğim bir şey yok. Oo. Gel bakalım. Orada ne oluyor? O ne? Hayır. Oo! Hayır. Uzak durun benden. Onlara ne olmuş? Üstüme koşuyor. Canım saldıracak mısın sen acaba?
Buradan taramak en kolayı. Hadi bakalım gel. Bak bak bak, parazitmiş. Gel bakalım buraya. Ah, hayır. Hayır. Saldır ona. Of. Tamam. Tamam, bir an aklım gitti. İyisin değil mi sen? Gel bakalım, bu tünellerden geçtik, hatırlıyorsun sen. Buraları temizlemezsek bir daha biraz zor beraber dolaşabiliriz yani. Beni göremeyebilirsin. Sahibin de yok senin. Yani o sana bayağı bir sıkıntı çıkarır. Ben peşin peşin söylüyorum yani. Bensiz bir hiçsin canım benim. <laughs> Gel bakalım. Yalnız burası full zombiler tarafından. Oo tamam. Tamam. Çok hızlı geliyor ya. O ne? Sen nesin? Örümcek gibi bir şey o, değişik. Örümceklere de mi mutasyon geçirtmişler? Neyse. Dur bakalım. Bak, parazit ordusu orada duruyor. <laughs> Ah, kıyamam size ben. O tamam tamam, pardon pardon pardon. Oğlum uzak durun benden. Uzak durun. Buraları temizlemek zor olacak bizim için ya. Başka bir şey var mı? Şimdi şöyle bir şey yapmamız gerekiyor bak, hani sana da bilgi vereyim canım benim. Buraları kapatmak zorundayız. Ve çok fazla zombi sesi duymaya başladım. Buraları böyle kapattık mı buralardan geçemezler artık. Bağlantı noktalarını kapatmamız gerekiyor. Bunu da yenileyelim de. Bir şey de gözükmüyor ki arkadaş. Her yer kapkaranlık. O tamam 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 tamam. Taraya taraya gideceğiz buraları. Taraya taraya gideceğiz. Evet. Oo, burada çok fazla kaynak var galiba. Ya ben o kaynağı kapatmadım işte. Ben o kaynağı kapatmadım. Açık bıraktım orayı ben. O kaynağı kapatmam lazımdı. Buralardan biraz daha bloklar toplayarak aslında belki kaynağı kapatabilirim. Gel bakayım. Fazla kırdım. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu birikler bana yetecektir. Hadi bakalım. Bu parazitler bazen saldırmıyor bana. Neden böyle bir salaklık yapıyorlar? Sesleri duyuyor musun sen de? Oo, karşıda gözler var. Görünmez olanlar bunlar. İndirebiliyorum Allah'tan, tamamdır. Oo, bir dakika. Örümcek ağları ben daha önce buradayken yoktu. Yok ol. Abi ne oluyor? Şimdi bir dakika, ben nereden geldim? Buradan gelmiştim. Şurayı bir kapatalım. Buradan geçemesinler. Sen de bir gider misin canım benim? Bak zaten ağzın burnumda. Seni savaşçı yapalım ya. Böyle olmayacak cidden, hiç saldırmıyorsun kimseye. Hayır. Oo, örümcek. Oo. Örümcekler de mutasyon geçirebiliyormuş. Öğrendiğim iyi oldu. Gel bakalım. Işıklandıra ışıklandıra gideceğiz buradan. Baksana sayılar her geçen gün daha da artıyor. Ya ölün bir ya, bıktım sizden ya. Köpecik? Köpecik! Köpecik? İyi misin canım? Canım benim, sen burada kal, tamam mı? Saldırma sakın. Sakın saldırma. Sakın saldırma. Sen burada otur, tamam mı? Sen burada otur. Topuna sıkarım senin. Tamam mı canım? Ben gidip geleceğim. Gel ben seni kapatayım şuraya. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Bak kapattım ben buraları. Seni ben sapasağlam almak istiyorum. Bak kapattım oraları. Ben geliyorum, tamam mı? Of.
Ben niye getirdim onu buraya ya? Niye getirdim ya? Ya çekilin, bıktım sizden zaten. Buraya ne olmuş? Burası... Hayır, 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 hayır. Bir şey gelmiş dünyaya. Orada, orada. Örümcekler etrafı kırabiliyor mu? Baksana hepsi dışarı kaçmış. Bence dışarı bir şey kaçtı. Sadece onların yapabileceği bir şey değil bu. Yoksa daha yani şeyde evimizin orada çoktan delikler açılmış olması gerekirdi. Of of. O ne? Orada bir şeyler var. İnek de mi orada? İnekler de mi saldırıya geçmeye başladı? Bunlar ne? Bunlar şeydekine benziyor biraz. O evrende gördüğümüz zamankine. Evet, onlar buraya yayılmaya başlamışlar. Bunlar en iyisi pompalı tüfekli. Azları da, canları da çok az gidiyor ki arkadaş. Heh, bu daha iyi bunlara karşı. Baksana şunları, bunlar mı kırdı acaba buraları? Yani bildiğin parçalamışlar buraları ya. Evet, hepinize. Oha! Sen vagonu nereden buldun? İlginç. Neyse. Oo, büyükler de var burada hala. Kaç mermim kaldı? Oo, daha çok var. Tamam. Tamamdır. Ömür boyu kullanabilirim ben bunları herhalde. Strese girmeye başladım ya. Koymama izin vermiyor artık. Hadi bakalım. Ya yine mi siz? Zaten siz başlattınız bütün her şeyi. Uzak durun. Tamamdır. Aa, buradalar. Tamamdır. Gel bakalım. Bunlar dünya yayılmaya başlamışlar. Yayılmaya başlamışlar. Buraları kapatsam mı acaba? Kapatmam lazım, başka çarem yok zaten. Kapatalım şuraları. Ya bir defa da... Oo, hayır ya. Hayır ya. Bir defa da sakin bir savaş yapalım şurada. Devasa devasa halleri geliyor. Hadi bakalım. Yarasa. Yesem yani sonra korona olacağız arkadaş. Evet. Daha var mı sizden? Ben ne kadar çok ilerlemişim geçen sefer ya. Hiç bu kadar farkına varmadım. 2 dakika gibi gelmişti bana. Tamamdır. Görüşürüz. Oo ya hayır. Hayır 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 hayır. Ya göre göre niye basıyorsun üstüne ya? Zehirlendim şu anda bildiğin. Neyse. Evet. Minik parazitlerimiz de burada. Ne yapıyorsun? Onlara mı saldırıyorsun? Ayıp ama yaptın. Hadi bakalım. Şuraları kapatsam mı? Kapatalım buraları ya. Şöyle. Buralardan gelmemeleri gerekiyor. Sonra sıkıntı çıkacak. Evet ben geldim. Lezzetliyimdir, haberiniz olsun. Bu kadar fazla olduğunu düşünmemiştim. Kaç kaç kaç. Abi bu da çok fazla. Oo dur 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 dur. Tamamdır. Aşırı fazlalaşmış bunlar ya. Bak hala orada da varlar. Arkadaş siz nasıl bu kadar çoğalmayı başardınız? Ne oluyor? Destek çağırmaya başladılar. Hadi. Hadi bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı.
Aşırı fazlalaşmışlar. Buraya en son geldiğimde burası tertemizdi. E tabi ben çok zekiyim. O portalı kapatmadım. Açık bıraktım, olan bu. O portalı yok edeceğiz. Başka çaremiz yok. Şuradan da geçiş var ama. Ya arkadaş. Tamamdır. Buradan sonrasına gitme niyetim yok. Zaten parazitler buradaydı kaynağı. Ben yanımda herhangi bir patlayıcı cihaz aldım mı? Portalı patlatmak aklıma gelmedi ki. Mayın. Mayın işe yaramaz. Ben geri dönüyorum. Patlayıcı cihazlar alıp geleceğim, böyle olmayacak. Arkadaş yol patladı ki zaten, düzgün gidemiyorum. Ben buraları aydınlatmama rağmen zombiler canlanıyor. Oo, yo, işimiz çok zor. Bunları envanter at, şu anda ihtiyacım yok ki. Tamam. Ben şu köpeciğime bir bakayım ya. Onu eve götüreyim, burada salaklık yaptım onu buraya getirerek zaten. Köpecik gel bakalım, gidiyoruz buradan. Hadi. Köpek? Abi ben bunu buraya bıraktım. Köpek nerede? Öldü. Hayır hayır, abi ölmemiştir o. Ölmedi değil mi? Abi ölmedi de ya. Ya bilseydim harbiden getirmezdim yanımda. Ona verdiğim kemik bile duruyor. <sighs> Bu iş ciddileşti, ben söylüyorum buradan. Patlatıyoruz orayı. Dibine kadar patlatıyoruz orayı. Başka çare yok yani, olmuyor böyle. Bir tanecik köpeğim vardı, o da öldü. Uf. Bak burayı kapatmamışım. Kapat burayı. Çıkıyoruz buradan. Alayını patlatacağım. Alayını patlatacağım. İnat değil mi? Abi hayvanlar da şey olmaya başlamış, enfekte olmaya başlamış. Sen koruyorsun değil mi burayı? Abi mamasıyla su kabı kaldı ya. Bekle şimdi. At bütün şunları. Bazuka. Kırmızı boya mı istiyorsun? Orada var. Şurada koyun var ama ona yapacak bir şey yok. Varyasyonları çıkmaya başlamış. Böyle değildi bunların renk şeyleri. Durumları. Benden bu kadar arkadaş. Üret şu bazukayı. Nerede o şey? Roket. Misil. 8 gunpowder. Kömür ve redstone. Üret şunlardan. Savaşa savaşla karşılık verir. Kusura bakmayın. Üret. Üret üret üret. Koydum seni. 4 tane roket. Daha fazla lazım bana. Çok daha fazlası lazım. 10 tane. Tamamdır. Bu işi burada bitiriyorum ben. Abi bak hala buradalar. Görüşürüz. Abi köpeği öldürmeyeceklerdi. Ya bir de ben onu blokla kapadım etrafını. O nasıl öldü ya? Ama hata ben onu eve götürmem lazımdı. Savaşa niye çıkarıyorsun? Sanki köpek savaşçı köpek. Yalnız olunca mantıklı düşünemiyorsun ki. Tamamdır, geldim. Bu iş burada bitiyor bitiyor. Bitmedi. Ya ben yo. Bak hala sesler etraftan duyuluyor bak. Burada ne var? Ha, senden var. Tamamdır. Hepinizi indireceğim. Başka çarem yok. Bak orada zombi var. Tepeye çıkacağım, blok yok ki. Al şunları. Hadi bakalım. Oo, senden de var burada. Seni indireyim. Tamamdır. Ben bu işi burada bitiriyorum arkadaş. Hadi görüşürüz. <laughs> İşte bu ya. Yaptığım bir hata yüzünden başımıza gelene bak.
Evin köküne kadar yok edeceğim. Gel seni de öldüreyim. Sen de öl. Öl sen de. Tamamdır. Arkadaş ne ölmez şeysin be. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı değil mi? Çok güzel. Ben bu evi de patlatırım. Tamamdır. Of. İçimde kaldı, bir daha patlatacağım. Tamamdır. Düşün düşün, hepiniz aşağı düşün. Hepiniz aşağı düşün. Tamamdır. Oo, kaynağı patlattım. Ama sıkıntı şurada. Kaçanlar var. O kaçanları ben nereden bulacağım? Beni en çok korkutan şey de şu. Yolda gelirken su tüneli patlamış. O su tünelini patlatacak şey ne? Örümcekler blok kıramıyor. O kadar güçlü değiller. Bir şey kaçtı dışarı. O şeyi de öldürdük mü? Artık rahat. Sesler evime yaklaştıkça çok çok daha artıyor. O kadar sentry yetecek mi acaba? Geldim. Şunları kırayım. Çıkalım bakalım yukarı. Of. Tamamdır. Olanlara bak ya. Oo, sıkıntı. Sıkıntı. Tamam. Burayı da kapadım. Bakalım şimdi ne var? Burada bir şey var. Ne bu? Yardım lazım, yaşıyorum mu? Yaşayan birisi mi var? Peki nerede o? Bir dakika, burayı gösteriyordu. Burada insan mı var?